Mücadele Günü kapsamında hazırladığımız kampanya bu kez sevgi ile şiddet yan yana gelmez diyerek yürüteceğimiz bir kampanya. Önceki yıllarda sen varsan şiddete yer yok, şiddete göz yumma, şiddete hakkın yok, cins var cins var gibi kampanyalar düzenleyerek kadına yönelik şiddet sorununa dikkat çekmeye çalışmıştık. Bu kez 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla hazırladığımız kampanyada sevgi ile şiddet yan yana gelmez sloganıyla kamuoyuna seslenmek istiyoruz. Amacımız özellikle son yıllarda aşk, sevgili, eş gibi kelimeleri sık sık cinayet, şiddet, ölüm gibi kelimelerle bir araya getiren hastalıklı yaklaşımların önüne geçebilmek. Medyaya yansıyan acı olaylar, özellikle şiddet mağdurlarının acıya katlanmak için çeşitli bahanelere sığındıklarını veyahut uygulayıcı tarafından kendileri için öne sürülen bahaneleri kabul ettiklerini görüyoruz. Oysa sevgi, şiddet, cinayet, istismar ile yan yana gelemeyecek bir kavram. Biri varsa diğeri yoktur. Sevgi varsa şiddet ya yoktur ya da yok olmaya mahkumdur. Bu tespitten yola çıkarak şiddet türlerinin yer aldığı ilişkilere odaklanan kampanyamız birazdan izleyeceğimiz kamu spotuyla şiddetin bahanesi olmaz sloganıyla bu yıl işlenecek. Amacımız şiddet türlerini ve geliyorum diyen şiddetin öncülerini kadınlarımızın fark etmeleri. Bazı tutum ve davranışların yaklaşan bir şiddetin habercisi olabileceğine ilişkin farkındalık oluşturmayı amaçlıyoruz. Sevgi ile şiddet yan yana gelmez, kendini kandırma mesajıyla şiddeti besleyen, sürekliliğini sağlayan davranışlar konusunda kadın, erkek, herkeste bir farkındalık oluşturmayı hedefliyoruz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde toplumda şiddetin önlenmesine yönelik çalışmalara destek veren siz basın kuruluşlarımıza özel yaptığımız kampanya tanıtım programıyla Sevgi ile şiddet yan yana gelmez sloganlı spot filmin ilk gösterimini yapacağız. Sonrasında kamu spotu tüm ulusal televizyonlarımızda yayınlanmaya başlayacak. Her mecranın kendi doğasına ait hedefleme ve yol haritası ile planladığımız kampanya, sosyal medyada ise şiddetin bahanesi olmaz hashtag ile kullanılıyor olacak. Katılımınızdan ötürü, katkılarınızdan ötürü çok teşekkür ediyoruz. Birazdan kampanya filmimizi izleyeceğiz.
Beni çok kıskanıyor.
Hiçbir arkadaşımla görüştürmüyor.
Başkanım mouse Bırakırsanız onu tam olsun.
Beni çok seviyor.
Videoyu kapatıp yine açalım isterseniz.
Sen sevgini durabilir mi?
Unutmuşlar açık kaldığı için.
O beni her zaman korur. Artık evim hapishaneden farksız. Sensiz yaşayamam diyor. Beni öldürmekle tehdit ediyor.
SEVGİ İLE ŞİDDET yan yana gelmez. Kendini kandırma.
Beni çok kıskanıyor.
Hiçbir arkadaşımla görüştürmüyor.
Yani bizim bu yılki temel hedefimiz aslında öncelikle kadınlarda farkındalık oluşturmak. Şiddet konusu ve olayları yaşadığımız her gün gündemimize düşen haberlerde gördüğümüz gibi aslında bir takım öncüllerle geldiğini fark ettiğimiz konular, konu başlıkları. Ama kadınlarımız ya tahammül gibi, tırnak içinde söylüyorum, bir süre erteliyorlar bununla ilgili farkında oldukları duruma müdahale etmeyi veyahut içinde bulundukları şartlar sebebiyle işte düzelebilir, iyileşebilir ve burada bahsettiğimiz bahanelerde olduğu gibi özellikle gençler arasında bu çok fazla yaygın. İşte beni seviyor, beni kıskanıyor gibi bir takım ifadelerle şiddeti kendi açısından da meşrulaştırmaya çalışıyor. Halbuki bunları birer öncül olarak görüp doğru davranışların eğer olmuyorsa o noktada yaşanılanın bir sevgi ilişkisi olmadığını görüp fark etmeye ihtiyacımız var. Hem kadınlar hem erkekler olarak sevgiyle şiddeti aynı cümle içerisinde dahi söz etmememiz gereken iki kavram, olgu olarak görmemiz lazım. Kamu spotumuz dediğimiz gibi şiddetin bahanesi olmaz hashtag ile sosyal medyalarda dönecek ve gündem oluşturulmaya çalışılacak sosyal mecralarda. Ayrıca kamu spotumuz tüm ulusal televizyonlarda da yayınlanacak. Biz yerelde de yayınlama fırsatı ve imkanı olan gazetecilerimiz için bunun yayılmasını ve yayınlanmasını istiyoruz. Bize gelen müracaatlarda da ağırlıklı olarak gördüğümüz hususlar kadınlarımız şiddetle ilgili destek istediklerinde halbuki daha öncesinde olay örgüsü içerisinde pek çok kez bunu fark edebilecek durumda olduğunu görüyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Biz çok teşekkür ediyoruz.